Sevgili dostlar, merhaba. Türkiye İstatistik Kurumu verilerine göre Türkiye'de en yüksek gelir grubu toplam gelirden yüzde kırk yedi nokta altı pay alırken en düşük gelir grubuna sahip kesim yüzde altı nokta bir pay almaktadır. Rapora göre iki bin on dokuz yılında Türkiye'de yoksulluk sınırı altında yaşayan kişi sayısı on yedi milyon iki yüz yedi bin kişiye çıktı. on iki milyon dokuz yüz elli bin kişi de yoksulluk sınırındadır. Yani otuz milyon yurttaşımız yoksullukla mücadele etmektedir. Türkiye'de her üç kişiden biri işsizdir. Türkiye sosyal devlet anlayışının ortadan kalktığı, pahalılığın her geçen gün arttığı, hukukun hiçe sayıldığı bir ülke olmuştur. Ülke tarihinde görülmemiş bu yoksulluğu vicdanımız kabul etmiyor. Bu görünen tabloya son vermek için geliyoruz.